Arkadaşlar, bugün yeni bir maske tarifiyle yine sizlerleyim. Bu maske 10 yaş gençleştiriyor. Kuru maya ve yumurtanın akıyla yapacağız bunu. Biraz da sütümüz var. Ama öncelikle cildimizi temizlemekle başlayacağız. Nasıl? En önemli ve en güzel peeling bence kahve telvesiyle yapılan peeling. Cildimizi temizledik, yıkadık. Sonra mesela kahvemizi içtik. Aldık kahvemizi içtikten sonra telvesinden şu şekilde cildimize, elimize şu şekilde şöyle dairesel şekilde peeling yaptık cildimize. Ki gözenekleri açıyoruz. Ölü deriyi buradan atıyoruz cildimizden, dekolte bölgemizden ve elimizden bu şekilde. Şöyle dairesel şekilde hafif hafif. En güzel peeling budur arkadaşlar. Bu şekilde de peeling yaptıktan sonra önce ılık sonra soğuk suyla yıkıyoruz ve maskemize devam ediyoruz. Evet. Peelingimizi yaptık. Cildimizi temizledik. Gözenekleri açtık. Şimdi sıra geldi maskemize. Maskemizi nasıl yapacağız? Şimdi bir paket kuru mayamız var. Şu şekilde ben bunu döküyorum. Sonra ne sıcak ne de soğuk olacak şekilde bir yemek kaşığı sütümüz var. Onu da şu şekilde gördüğünüz üzere döküyorum. Hatta biraz daha alayım. Çünkü yumurtanın akını da katacağım için biraz daha sıvı olabilir. Evet. Şu şekilde ben bunu karıştırmaya başladım. Evet. Yumurtanın akını da katıyorum arkadaşlar. Bu şekilde iyicene karıştırıyoruz bu karışımı. Evet. Şu şekilde bir karışım elde ediyoruz gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Bunu şimdi hemen cildimize uyguluyor muyuz? Hayır tabii ki. Ne yapıyoruz? Bir 10 dakika bunu mayalamaya bırakıyoruz. Bu sadece 10 yaş gençleştiriyor demiştik. Hayır. İlk başta. Bu başka nelere iyi geliyor? Genişlemiş gözeneklere iyi geliyor. Sivilce lekelerine iyi geliyor. Yaşlılıktan dolayı oluşan lekelere iyi geliyor. Bunu yüzümüze, bilhassa dudak üstü çizgileri, göz çevresi çizgileri, onları da uygulayabiliyorsunuz. Dekolte bölgesine uyguluyorsunuz. Çok güzel gerdiriyor. Bunu düzenli yaptığımızda mesela haftada 2 kere Düzenli bir şekilde yaptığımızda göz çevresindeki kaz ayaklarına gittiğini, dudak üstünüzün gerginleştiğini, çizgilerin azaldığını göreceksiniz. Lekelerin gittiğini, gözeneklerinizin sıkıştığını göreceksiniz. Siyah noktalara, bu çok önemli. Siyah noktalara çok çok iyi geliyor. Evet, şimdi biz bunu bir 10 dakika mayalamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet, 10 dakika maskemiz mayalandı ve gördüğünüz gibi aldığı şekil bu. Şu şekilde bayağı da bir kabardı. Evet arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geliyoruz. Benim elimde gördüğünüz gibi yara var. Biraz da bunları üzerine böyle göstereceğim size. Düştüm. Çizildi elim. Bu elime yapacağım uygulamayı. Her şey gözlerinizin önünde olacak. Evet, uygulamaya geçiyoruz şu an. Şimdi öncelikle şöyle bir kat sürüyoruz. Ellerimize, yüzümüze, göz altlarımıza, dudak üstü, dekolte bölgemize, o gıdı sarkmasına da çok çok iyi geliyor. Deneyip göreceksiniz. Bu şekilde sürdük. Sonra bir 10 dakika bekleyeceğiz. Bu şekilde kuruyacak. Ve ikinci katı süreceğiz. Evet. Gördüğünüz üzere gerginliği görüyor musunuz? Ciltteki gerginliği. Ve elim üstelik yara. Şimdi diğer elime bakın. Aradaki farkı göreceksiniz. Şimdi demiştik 10 dakika bekledikten sonra tekrar uygulayacağız diye. Tekrar 10 dakika sonra tekrar uyguluyorum şu şekilde maskeyi. Dediğim gibi geniş gözeneklere, gıdı sarkmasına, kırışıklıklara, lekelere, sivilce izlerine, yaşlılık lekelerine, her şeye iyi geliyor bu maske. Gerçekten güzel bir maske. Bakın yüzük bölümünü es geçmiştim biraz önce. Orayla bura bile fark ediyor. Yani 10 yaş gençleştiren maske demekle ne kadar haklı olduğumu gözlerinizle görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir 10 dakika daha bekliyorum. Bunu aynı şekilde ellerimize, gıdı bölgemize, dudak üstü dediğim gibi gözaltı çevresi her yere rahatlıkla uyguluyoruz.
Evet. Evet. İkinci 10 dakikadan sonra elimi yıkadım. Gördüğünüz gibi ne kadar fark ediyor ve elimde yara olduğu halde. Diğer elime bakın. Aradaki farkı zaten gözlerinizde göreceksiniz. Ben bu uygulamadan sonra halis gül suyu kullanıyorum cildime. Gül suyu biliyorsunuz çok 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 güzel tonik etkisi yapıyor. Gözenekleri sıkılaştırıyor. Pamuğa sıkıp yapmıyorum ben. Ne yapıyorum? Şöyle bir şişe ayarlıyorum, döküyorum. Fıslatıyorum gereken yerlere ve kurumasını bekliyorum. Halis gül suyu ve o cilt onu tamamen emiyor. Gördüğünüz gibi emiyor. Şu şekilde masajla yapabilirsiniz. Emdikten sonra herhangi bir nemlendirici eliniz için şu şekilde. Evet. Herhangi bir nemlendirici ile elimiz için ayrı el kremi. Evet. Şimdi ben size farkı göstereceğim. Görüyorsunuz. Ne kadar fark ediyor. Yüzümüz için de yine kullandığımız herhangi bir yüz nemlendiricisi kullanıyoruz. Güzel masaj yaparak yüzümüze kremimizi yediriyoruz. Bu maskeleri ben yatmadan önce yapıyorum. Size de yatmadan önce yapmanızı öneririm. Haftada 2 kere yapmanız yeterli. Hemen de pes etmeyin. Biliyorsunuz 3 ve 6 ayda anca bazı şeyler gerçekten ortaya çıkıyor. Ama bu maskelerin gerçekten hemen farkları ortaya çıkıyor gördüğünüz üzere. Şu şekilde tekrar gösteriyorum. Evet. Bugünlük de bu kadar. Evet. Bugünlük maskemiz dediğim gibi bu kadardı. Buydu. Daha sonraki maskelerde yine buluşacağız inşallah. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.